İnsan er ya da geç bu hayatta yaptığı her şeyin bedelini iyi ya da kötü şekilde öder. Adım Okan. Bursa'da doğdum ve büyüdüm. İlkokul, lise hayatım Bursa'da geçti. Baba tarafım Almancı. Babamın ilk eşi yani öz annem Türk. Babam ise şu an emekli, Alman bir hakimle evli. Her neyse, aile işlerim biraz karışık. Maddi durumum gayet iyi. Liseden sonra ihtiyacım olmamasına rağmen sırf ortam için üniversite tercihi yaptım. Tercihlerimi benden bir yaş büyük olan Enes'le birlikte yaptım. Enes benden bir yaş büyüktü ama kendi kardeşimden yakındık. O benden önce liseyi bitirip Eskişehir'e turizm işletmeciliği bölümünü kazanıp gitti. Sık sık onun yanına Eskişehir'e giderdim. İkimiz deli dolu tiplerdik. Serserilik anlamında değil, adrenalin tutkusu vardı. Motor hastasıydık. Kayalıktan denize atlamak, paraşüt falan. Yani bok yoluna gidecek dersiniz ya, öyle tiplerdik. Neyse, Eskişehir'i ve ortamını çok sevmiştim. Hem Enes'in yanına gitmek hem de Eskişehir'de olmak için çıkabilecek bütün bölümleri yazdım. Tercihler açıklandığında beklediğim oldu ve ben de turizm işletmeciliği bölümünü kazanmıştım. Fakat benimki ikinci öğretimdi. Kayıt işlemlerini yaptırıp okula başladık. Eskişehir Tepebaşı'nda kız erkek karışık bir apartta Enes'in yanına yerleştim. Enes'in yanında aynı bölümden arkadaşı olan Antalyalı Haktan adında bir arkadaşı vardı. Kaldığımız apart 3+1'di. Yani 3 kişi kalacaktık. Zaman geçti. Haktan'la konuştukça onun da bizim gibi deli dolu adrenalin meraklısı olduğunu gördüm. Kafalarımız bayağı uyuştu. Enes tam bizim gibi ev arkadaşı bulmuştu. Fakat başımıza büyük belalar açacak olan Haktan'dı. Tabi o zamanlar bunun farkına varamadık. Her neyse, günler geçiyor, okul, ev, gezmek tozmak, günümüzü gün ediyorduk. Bulunduğum sınıfta tek arabası olan bendim. Bu da beni normalden daha popüler birisi yapıyordu. Üniversite hayatım tam istediğim gibi geçiyordu. Üçümüzün de aileleri normalin üstünde varlıklı ailelerdi. Rahat batar derler ya, bizimkisi o hesap. Haktan bize göre daha uçlarda yaşayan bir insandı. Dalış yapmayı çok severdi. Gerçek dalış. Ailesinin Antalya'da dalış eğitimi veren bir okulu var. Bizi de hep dalışa götürmek isterdi. Haktan aslen Antalyalı ama ailesinin çoğunluğu ismini vermek istemediğim bir ilde yaşıyor.
Bu ilin ismini verirsem anlatacağım olayın nerede yaşandığı ortaya çıkar. O yüzden burayı geçiyorum. Haktan'ın en büyük hayali dalış yaparak büyük bir hazineye sahip olmaktı. Çocukluğundan bu yana yaptığı dalışlardan gerçekten hatırı sayılır değerli eşyalar çıkarmış, bize de gösterdi. Gelelim bizim asıl olaya. Nadiren evde olduğumuz günlerden birinde bir akşam Haktan bizle önemli bir konuda konuşmak istediğini söyledi. Ne söyleyeceğini merak ediyorduk. Haktan konuşmaya başladı. Bunların akrabalarının olduğu köyde, daha doğrusu önceden bulundukları köy sular altında kalmış. Devlet sonra bu köyü farklı bir yere kurmuş. Köy sular altında kalınca ölenler olmuş. Sel ansızın gelmiş, baraj patlamış. Köylü hiçbir eşyasını alamadan kaçmış o köyden. Bu olay yaklaşık 40 sene kadar önce olmuş. Sular altında kalan köyde bazı kişilerin cenazeleri bulunamamış. Haktan bize söyleyeceği asıl meseleye ise konuşmasının sonunda geldi. Haktan uzun zamandır araştırdığını, köyün en zengini olan Emin Ağa diye bir adam varmış. Bu adamın kilolarca altını varmış. Köyün bakkalı, kahvesi, otobüsü hep bu adamınmış. Bildiğin eski köy ağalarından yani. Neyse, bu selden sonra bu adam bulunamamış. Sel olayı unutulunca köylüler arasında bir dedikodu dolaşmaya başlamış. Emin Ağa'nın altınları evinin falanca yerindeydi. Ah bir alabilsek falan diye. Haktan bunları anlatırken işin şekli ortaya çıkmaya başlamıştı. Haktan, ben oraya bir dalsam o altınları alırım. Benimle bu işe var mısınız diye sordu. O bunu anlatınca biz kahkaha atarak onunla alay ettik. Deminden beri dinliyoruz. Bu muydu anlatacağın şey? Oğlum sen manyak mısın? İnanma böyle şeylere diyerek karşılık verdik. Fakat bu gülmelerimizi ağzımıza tıkacak şeyleri gösterdi bize. Zamanın gazete küpürlerinden X ilinin X köyünde bölgenin en zengin ağasının cenazesi bulunamadı. Emin Ağa'nın ailesi altınları çıkarana yarısını vermeyi vaat etti. Fakat kimse çıkarmayı başaramadı gibi haberler yer alıyordu. Anlattıklarının ne kadar ciddi olduğunu bize gösterdiği haberlerle kanıtladı. Fakat ben başka bir soru sordum. Ya arayanlar bulduysa, bulamadık dediyse o zaman ne yapacaksın dedim. O da en azından şansımızı deneriz. Hem bizim için değişiklik olur. Size uzun zamandır dalış yaptırmak istiyordum. Bundan iyi dalış mı olur dedi. Başta mantıksız gelse de kabul ettik. Ne kaybederdik ki? Haktan her detayı düşünmüştü. Köye yakın bir yerde günübirlik ev kiralayıp Gece olduğunda köyün sular altında olduğu göle yanımızda getirdiğimiz 3 kişilik şişme botla evin olduğu bölgeye gidip dalış yapacaktık. Tehlikeli ama heyecanlı bir işti. Hazırlıkları tamamlayıp Haktan'ın söylediği tarihi beklemeye başladık. Köyün yeni kurulduğu yerden göl gözüküyordu. Bu yüzden çok dikkatli olmalıydık. Bizi görenler polise ya da jandarmaya haber verebilirdi. Köye yakın bir ilçede günlük ev tuttuk. Keşif amaçlı gündüz köy ve çevresini gezdik arabayla. Gece olduğunda bizi görmelerine imkan yoktu. Çıkan sesleri duyamazlardı. Dalış birinci gün. İlk gece botla köy camisinin minaresinin yanına geldik. Haktan öğrendiği tarife göre önce evin yerini bulacak. Bottan atlarken her ihtimale karşı çok uzun bir iple elinden bağladık. Geri dönüşü kolay olsun diye olumsuz bir durumda biz de hızlıca çekecektik onu. O gece birçok kez daldı. Kısa sürede bulacağımızı umduğumuz evi maalesef bulamadık. Haktan kapı numarasına kadar biliyordu. Güneş doğmaya başlamadan toparlanıp oradan ayrıldık. Dalış ikinci gün. Bugün Haktan'ın taramadığı sınırlı bir bölge kaldı. Oraya dalış yapacak. Görüş mesafesi gece daha kısıtlı olduğu için ne kadar güçlü sualtı feneri getirsek de az bir görüşe sahipti. Enes'le biz botta beklerken Haktan ipi sert bir şekilde çekti. Biz de onu çekmeye başladık. Haktan sudan bota çıktığında çok mutluydu. Evi bulduğunu söyledi. Hem çok yorulduğunu hem de yeterli zamanın olmadığını söyleyerek yarın tekrar geliriz dedi. Onun talimatlarına uyarak o günü sonlandırdık. Dalış üçüncü gün. Üçüncü gün gece dalış yerine gitmeden önce Haktan bana dalış malzemelerini tanıttı. Nasıl dalacağımı, neler yapmam gerektiğini, bazı işaretleri anlattı. Bugün benim de dalmam gerekiyordu. Enes dalmak istemediği için ben dalmak zorundaydım. Çünkü artık evin içine girecektik. Çok heyecanlıydım. Birçok kez yüksek kayalıktan atlamış ve tüpsüz derinlere dalmış olsam da tüple ve gece dalmak beni korkutmuştu. Ama bunu belli etmek istemiyordum. Vakit gelmiş, gece çökmüş, karanlık tam istediğimiz gibi her şeyin üzerini örtmüştü. Hayatımın en korkunç gecesi başlamak üzereydi. Botla belirlediğimiz konuma geldik. Haktan evin tam altımızda olduğunu söyledi. Dalış kıyafetlerimizi giydik. Haktan'la birlikte suya atladık. Su, göl suyu olmasına rağmen oldukça berraktı o akşam. İkimiz de belimizden iple bağlıydık. İplerin diğer ucu bota bağlıydı. Suyun altında kalp atışlarımı duyabiliyordum. Çok ileriyi göremesem de evleri seçebiliyordum.
Derine indikçe evleri çok net görüyordum. En fazla 10 metre derinlik vardır. Haktan'ı takip ederek yüzmeye devam ettim. Haktan bir evin olduğu tarafa yöneldi. Bu ev iki katlı bir evdi. Ona en yakın evlere baktığımda bu evin onlardan daha büyük ve yeni yapılı olduğu göze çarpıyordu. Diğer evler yarı ağaç, yarı taşken bu ev betondan yapılmıştı. Ev iki katlıydı. Haktan ikinci katın balkonunun önünde durup bana içeriye giriyorum, beni takip et işareti yaptı. Suyun altında ona itiraz etme şansım yoktu. Ne işaret ederse onu yapıyordum. Evin içine girdik. Adrenalin ve korku kalbimi adeta patlatacaktı. Evin içine girdiğimizde Haktan çevreyi göstererek araştır diyordu. Evin üst katını birbirimizden ayrılmadan gezdik. Fakat üst katta bir şey yoktu. Alt kata indik. Bu karmaşada bir şey bulmamız imkansızdı. Ben iyice yorulmuştum ve nefes almakta zorlandığımı hissediyordum. Panik yapıyordum sanırım. Haktan'a bunu belli etmeye çalıştım ama gözü beni görmüyordu. Alt katı ararken sanki mahzene açılan bir kapı gibi gizli bir kapı buldu. Oraya girmemizi işaret etti. Tam arkasına bakmadan girecekken bunun ipinden geri çektim. Hayır anlamında kafamı salladım. Çünkü ev iki katlıydı. Bu bodrum ya da mahzen her neyse üzerimize kapı kapanırsa geri dönüşümüz olmazdı. Haktan bana sen bekle işareti yaptı ve içeri girdi. Mahzene gireli yaklaşık 5 dakika oldu. Fakat hala çıkmadı. İpinden bir iki kere çektim anlasın diye. İpi ikinci çekişimde ip geldi fakat Haktan yoktu. Allah'ım, o anki paniğimi, korkumu kelimelere dökmek o kadar zor ki. Girip girmeme konusunda tereddüt etsem de hemen mahzene girdim. Mahzene girdiğimde korkunç bir manzarayla karşılaştım. Yaşlı bir insan cesedi ama sadece sudan dolayı şişmiş fakat sanki daha yeni ölmüş gibi. En korkunç olanıysa 16-17 yaşlarında bir kız vardı. Haktan öylece onlara bakıyordu. Adeta dona kalmıştı. Haktan'ın yanına yaklaştığımda hiçbir tepki vermiyordu. Bunu iyice sarstım. Kendine geldi. Ben tam gitmeye niyetlendiğimde bana kızın zincirli olduğunu gösterdi. Kızın elleri ve ayakları zincirliydi. O anı size nasıl tasvir edeyim bilmiyorum. Biz kızın zincirli ellerine bakarken kız aniden gözlerini açtı. Allah'ım sen affet bizi ya Rabbi. O panikle kaçmak için geri yüzmeye başladığımızda mahzenin kapısı kapandı. Ne kadar zorlasak da açılmadı. Kapana kısılmıştık. Suyun içinde dövünürken kafamın içinde yardım edin diye bir ses duydum.
Bu sesi duyunca ben duraksadım. Aynı sesi Hak'tan da duymuş olacak ki aynı anda o da durdu. Korkuyla arkamızı döndük. Kızın gözleri açıktı. Bizimle beynimizin içinden konuşuyordu. Tekrar konuşmaya başladı. Senelerdir annem babam beni arıyor. Selden önce bu adam beni kaçırdı. Bir seneye yakın evinde tutsak kaldım. Sonra sel oldu. Annem babam ne ölümü ne de dirimi bulamadı. Beni çözün, bedenimi aileme götürün dedi. Haktan'la birbirimize baktık. Haktan onaylarcasına kafasını salladı. Kızın elinde ve ayağındaki zincirleri çözmek için bir yol arıyorduk. Sonra o Emin denen şerefsizin belindeki anahtarları aldım. Anahtarlar kilide uydu ve onu çözdük. Bizimle bota kadar geldi. Sudan bota çıkana kadar hareket eden kız, bota çıkar çıkmaz yine cansız bir hal aldı. Enes korkudan kendini suya attı. Ona laf anlatacak takatimiz kalmamıştı. Ne olur soru sorma diyerek tekrar bota aldık. Haktan'la ne yapsak diye düşündük. Direkt köye götürürsek bunu kimseye açıklayamazdık. Bu yüzden onu gölün köy tarafına bıraktık. Gölün kenarına gelen biri onu bulurdu. Alelacele toplanıp şehirden ayrıldık. Eskişehir'e varana kadar Haktan'la tek kelime etmedik. Eskişehir'e varana kadar Haktan'la tek kelime etmedik. Enes meraktan kendini yedi ama yol boyu konuşacak gücü kendimizde bulamadık. Eve vardığımızda Enes'e olanları anlattık. İnanmak istemiyordu ama kızı ve aniden cansız bir bedene dönüşmesini o da görmüştü. Anlattıklarımıza inanmak zorundaydı. Köyde daha sonra neler oldu çok merak ediyorduk. Fakat şüphe çekmemek için bir süre araştırmadık. Bir iki ay sonra Haktan o köyde bulunan akrabalarıyla görüştü. Belli etmeden ağızlarından laf aldı. Köy çalkalanıyordu. Bulunan cenaze gerçekten de o köyden bir ailenin kızıydı. Selden önce kaybolmuş, bir daha bulunamamış. Kız sürekli annesinin rüyasına giriyormuş. Anne, ben göldeyim, gel beni al diye. Kızın annesi her gün gölün kenarına gidip kızını bekliyormuş. Bizim cenazeyi bıraktığımız gün kadın kızını kucağına alıp kızım bana geldi diyerek ağlıyormuş köy meydanında. Kızlarına güzel bir mezar yaptırmışlar. Haktan akrabalarına o kızı bizim çıkardığımızı anlatmadı. Anlatsa da kolay kolay kimse inanmazdı yaşadıklarımıza. Aynı kız bir süre sonra bizim rüyamıza da girdi. Bize dualar edip teşekkür ediyordu. Yaşadığımız bu olay bize büyük bir ders verdi. Kendimize çeki düzen verdik. Bu olay üç arkadaşın arasındaki büyük, gizli bir sır olarak kaldı. Haberlere yıllar önce selde kaybolan kızı bulundu diye yansıdı. Olayın aslını bilen sadece biz üç kişiydik. Yıllar sonra da olsa ailesine kavuştu.
Emine Ağa'nın cesedi ise hala orada hesap vereceği günü beklemeye devam ediyor.